Herkese selam. Bir Zamanlar Çukurova'nın üçüncü sezon çekimlerine hızlı bir şekilde başlanması ve set çalışmalarının yirmi dört saat kesintisiz devam etmesi izleyicilerini şimdiden heyecanlandırdı. Bildiğiniz gibi pandemiden dolayı dizinin ikinci sezon finali yapılmadan diziye ara verilmişti. Peki bizi bu sezon neler bekleyecek? Dizideki gelişmeler seyirciye nasıl yansıyacak? Gelin bunları bir analiz edelim. Geçen sezonun son bölümünde Demir Yaman'ın yapacağı yeni sözleşmesinde Fekel'i durdurmak istemişti. Fakat Demir onu dinlememişti. Dizinin üçüncü sezonunda Furkan Pala'nın dahil olmasıyla bu sezon Çukurova'da suların daha da kaynayacağı anlamına gelmektedir. Karanlık Adamların patronu olarak diziye katılan Furkan Pala bu sezon Yılmaz ve Demir'in karşısına sık sık çıkacağa benziyor. Peki Yılmaz Züleyha arasındaki aşk nasıl hayat bulacak diye merak ediyorsanız Yılmaz ve Züleyha bu sezon sonuna kadar yine kavuşmayacaklar. Yılmaz Adnan'ın oğlu olduğunu öğrenecek. Yılmaz'la Züleyha arasında Adnan'ın vesayeti üzerinde bir savaşın başlaması Demir'i Züleyha'nın yanında saf tutmaya zorlayacak. Bu durum Yılmaz için Müjgan'la aralarının daha da açılmasına neden olacak. Bu sezon Cengo'nun öldürülmesi olayında Şermin ile Hatip Ağa arasında çıkacak olan parasal sorunlar Şermin'in Hatip Ağa üzerinde vereceği ifadeyle aydınlanacak. Yalnız Şermin bu olayda beklediğinden çok daha fazla zora girmesine sebep olacak. Ama Şermin yine de bir yolunu bulup bu olaydan sıyrılacak. Analizimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.